üç, iki, bir, başla. Pipet.
Evet.
Bilek, hal hal.
Evet. İsim, soyisim, telefon numarası.
Kare. Kimlik.
Rehber.
Hayır.
Kimlik.
Hayır.
Nüfus ama kimlikte ne arasın <laughs> adres?
Dükkanlarda.
E, fatura, fiş, adisyon ne?
Hayır.
Em, re, re-
Telefon rehberi.
Logo. İsim, soyisim, logo.
rezervasyon ne?
Adres, telefon.
Ajanda.
Kartvizit.
Kart vizit.
Evet.
Oo, ama konuşuyor bu ya. Olmaz ki öyle.
Evet, o ayrıntıları vermemen <laughs> gerekiyor aslında.
O ne ya?
Hiçbir şey anlamadım. Yemek, makarna, spagetti.
Spagetti.
Hayır.
Noodle.
Makarna.
Noodle.
Hayır.
Makarna.
Makarna.
Ee, bizde bunun üçgeni de var.
Bu
Süre bitti.
Oho.
mantı. Saçma.